Ozi, ilk akşam yemeğimizi hatırlıyor musun?
Canım. Hı.
Ha?
Hı, hatırlıyorum tabii kızım. İçime düşüyordum benim. <laughs> Hı hı.
Hadi be, sen benimle yemeğe çıktın diye ağzın kulaklarındaydı vallahi.
Ama sen de benimle kikirdeşiyordun, yalan mı he?
<laughs> Sen bana ne demiştin hatırlıyor musun?
Ne zaman?
İlk akşam yemeğimizde.
Ne dedin?
<laughs> Hatırlamıyor musun?
Ne o?
<laughs>
Ne dedim kız?
Ben tuvalete giderken böyle ellerimden tuttun.
Ha?
<laughs> Zeynep gidiyorsun ama hemen gel. <laughs>
Hadi sen öyle mi söyledin?
Vallahi.
Hadi ya. E sen de benimle cilveleşiyordun kızım. Al bakayım.
Ya ne?
Hı.
Hadi şey oynayalım mı?
Canım. Ne?
Flört oyunu oynayalım mı?
Flört oyunu mu?
Evet hadi flört oyunu oynayalım.
Hayır oynayalım tekrar. Nasıl oynayacağım?
Ama ilk defa böyle, ilk defa yemeğe çıkıyormuşuz gibi seninle.
Hı.
Ben şimdi böyle duruyorum. Yine aynı konsept bu.
Merhaba bayan. Ne kadar güzel gözleriniz var. Vallahi göğüslerde taş maşallah.
Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Ya öyle değil, öyle ayı gibi değil ne olursun. Daha dur şimdi şöyle. Ben sana mizansen vereceğim.
Ha. Allah. Ee, pardon hanımefendi. Şalınız yere düştü galiba.
<laughs> Öyle mi beyefendi? Ay, çıkamadım. <laughs> Çok teşekkür ederim, çok naziksiniz.
Ulan götte kutu gibi maşallah be hala ha. Ne oldu? Ne oluyor ya?
Ya böyle cilve mi yapılır?
E cilve yap dedin, yapıyorum işte.
Evet, öküz cilvesi.
Allah Allah. E oyun oynuyoruz demedim mi kız?
Rezil.
Ne, ne kime... Ne bakıyorsun lan?